Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Biraz kayboldum biliyorum ama geri döndüm. Neredeyse otuz tane video yaptım ama kendim hakkında ufacık bile bilgi vermemişim. Ve şimdi nihayet kendim hakkında bir şeyler anlatmaya hazırım. Ama başlamadan önce bir haber söyleyeceğim. Almatı'ya gelenler varsa sizin için rehber ve çevirmen olabilirim. Geziler düzenlerim ve birlikte Almatı'yı keşfetmeye gidebiliriz. Fiyatları sonra konuşuruz, bana yazarsınız. Ve şimdi başlayalım. Kendim hakkında yirmi en ilginç olan şeyleri anlatırım. İlk şey benim yaşım. Kaç diye düşünüyorsunuz? <laughs> Bu kızların favori sorusu. Hep sorarız bunu. Ben yirmi iki yaşındayım. Eylül'ün sonunda yirmi üç olacağım. Teraziyim. Ve siz kaç yaşındasınız acaba? Herkes yazsın. Başkentimiz Astana'dan geliyorum. Orada büyüdüm. Ama okul için Almatı'ya taşındım ve buraya kalmaya tercih ettim. Çünkü burasının iklimi daha ılık ve doğası da daha güzel. Geçen sene üniversiteden mezun oldum. Bölümü muhasebe. Burada finans, muhasebe ve avukatlık çok yaygın meslekler. Mesela Türkiye'de neredeyse herkes mimar ya da mühendis oluyor. Ama burada çoğusu muhasebeci ve avukat. Üniversitedeki bütün derslerim İngilizce geçti. O yüzden İngilizce çok iyi biliyorum ve o yüzden benim başka diller için de ilgim arttı ve onları da hep öğrenmek istedim. Böylece İngiliz dışında İspanyolca ve Türkçe de öğrendim. Şimdi Almanca öğreniyorum. Çok beğeniyorum. Güzel bir dil ve güzel seviyeye ulaşınca Fransızca da öğrenmek isterim. Almancayı da salsam toplamda altı dil konuşuyorum demek şimdi. Dil öğrenmeyi sevenler var mı burada acaba? Türkiye'ye gitmek benim büyük bir hayalimdi. iki bin on birde Türkiye'ye ilk geldiğimde İstanbul'u gördüm ve aşık oldum. Eve dönünce Türkçe çalışmak istedim. Sürekli Türkiye ile ilgili videolar, diziler, haberler izlerdim. Manyak oldum. O zaman ben on altı yaşındaydım ve dedim ki üniversiteyi Türkiye'de okuyacağım. Onun için Türkçe ve İngilizce çalışmam gerekiyor. Ve çalıştım. Sırf Türkiye'ye gidebilmek için okulda nefret ettiğim İngilizceyi çalıştım. Ama olmadı maalesef. Ben bir şeyleri yanlış anlamışım. Pek bilgim yoktu. Gidemedim ama yine de iki bin on dörtte Mersin Üniversitesi'nde değişim programıyla okudum. dört ay kaldım orada ve çok mutlu oldum. İki yıl önce İspanyolca'da çalışmaya karar verdim ve öğrendikten sonra geçen sene İspanya'ya gittim. Orada güzel bir otelde yazın üç ay çalıştım. Hem de İspanyolca pratik yapmak için hem de gezmek için inanılmaz mükemmel bir zamandı. Çok özlüyorum orasını. Şimdi benim İspanyolca'da bir kanalım var ama ben orada pek aktif değilim. Hay alguien aquí quien sabe hablar ese idioma tan lindo?
<laughs> İspanyolca konuşan birisi var mı dedim. Dans etmeyi de çok ama çok seviyorum. Çok zevk alıyorum. Geçmişte dans okuluna giderdim. Şimdi kendim öğreniyorum.
My girl just wine for me like you a man. Come here for the team, girl, roll it with your hand. Do the road road like you a Megatron. Baby, you want girl, here comes one. Girl, I real love like Dixie King song. Samantha say, Susie go say, Rosie go say, Beenie Man a one wine stallion. Them take part two, girl, give me part one.
Kitap okumayı inanılmaz çok severim. Çocukken ben biraz kapalıydım ve az arkadaşlarım vardı. Ve benim en yakın arkadaşlarım kitaplardı. Bütün gün sadece kitap okurdum. Ve kitap mağazasına gitme günüm benim en mutlu günümdü gerçekten. Özel kütüphanem olsun isterdim hep. Ve çocukluğumun favori kitabı Harry Potter. Bir aralar jiu-jitsu da yapardım, deniyordum. Kendimi daha emin hissetmek için ve koruyabilmek için. Ama sonra bıraktım çünkü herhangi bir spor gibi tehlikeliydi. Ama yine de teknikler hatırlıyorum. Birisi bana bir şey yapmaya kalksa döverim. <laughs>
Perfect.
Dombra çalmayı da çok seviyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Dombra çalmayı on sene önce öğrenmeye başladım. Ama sonra uzun süre için bıraktım. Şimdi yeniden öğreniyorum. Psikoloji de severim. İnsanların davranışına bakıp ne düşünür, ne hisseder, neden böyle davranır derim. Bir de hayat, ölüm, reenkarnasyon, başka galaktiklerdeki yaşam benim ilgimi çok çekiyor. İnanılmaz merak ediyorum böyle şeyleri. Hep araştırırım. Biraz çılgınım biliyorum ve daha da çılgın hayallerim var. Uzaya uçmak istiyorum. Özellikle Ay'a. Ve bilet fiyatı bir milyon, haberiniz olsun. Hayvanları da çok severim. Benim hep kedi köpeğim olsun isterdim ama fırsat yoktu. Ve diyorum ki kendi evim olunca tek başıma yaşadığımda kesinlikle en azından iki köpek, iki kedim olacak ya da daha da çok.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Spor da yaparım. Hem de sağlık için hem de karakter için spor güzel bir şey. Böyle bir yılda altı ay spor salonuna giderim. Müzik dinlemeyi de tabii ki de severim. Herkes seviyor bence. Ama ilginç olanı ben bütün dillerde dinlerim. Telefonuma bakarsanız on beş dilde şarkılarım var. Bir de ben gözlükler takıyorum. Bakın, yakışıyor mu? <laughs> Gözlerim böyle eksik bir, bir buçuk görüyor ve çok okuduğum için değil, yani doğduğumda zaten böyle doğdum. Kendime meydan okumayı da severim. Mesela bir şeyden korksam gidip onu yaparım. İspatlamak için kendime. Mesela insanlar önünde konuşmaya korksam kalkıp konuşurum ve çok kere yapınca alışıyorum. Mesela bu kanalı açtığımda başlangıçta çok utandım. Hep silmek istedim videoları. Ama dedim ki hayır, ispatlayacağım, yaparım, bir şey olmaz dedim. Ve artık utanmıyorum. Bugüne kadar dört ülkeye gittim ve listemde daha da elli ülke var. Sizin listenizde kaç ülke var? Beni dinlerken bu kız aşırı mükemmel ya olmaz diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama tabii ki de hayır, kusursuz değilim. Mesela bazen çok inatçı oluyorum ya da alıngan ya da kızıyorum aniden. Keyfim sık sık değişiyor, hep değişir aniden böyle. <laughs> Kusursuz insan yok değil mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi like atın ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.